Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Süpriz Masa kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kadife kumaştan tesbih kesesi yapacağım. Hemen malzemelerimi sayıyorum. Bir tane kadife kumaşım var. Ben altına tela kullanacağım. Kumaş telası. Onu yapıştıracağım. Onu göstereceğim size. O telam var. Güpürüm var arkadaşlar. Tül güpürüm var. Böyle görmüş olduğunuz gibi ince kurdelem var. İğnem, makasım ve dikiş makinem var. Çünkü dikeceğim için. Dilerseniz hemen yapım aşamasına geçeyim ben. Yapım aşamasında kadifemi açıyorum. Şu şekilde. Daha önce de kestim. Şu an size nasıl yaptığımı gösteriyorum. Kestim. Yaklaşık mezuramı alıyorum. Evet. Açıyorum kadifemi. Enini yaklaşık 20 santim, boyunu ise şu şekilde 40 santim kesiyorum. Unutmayın, enini 20 santim, 20 santim, boyunu da 40 santim kesiyorum. Ben daha önce kestim. Bunu hemen koyuyorum kenara ve telayla yapıştırdım. Bu şekilde. Hemen gösteriyorum size. Telamın da telaların, kumaş telaların tırtırlı tarafı mutlaka kumaşla iç içe gelmesi lazım. Tersten yerleştirip şu şekilde kadifeniz düz yüzeyi alt kısımda kalacak. Hemen yerleştirip ütüyle basarsanız mutlaka hemen bunlar yerle yapışacaktır. Bu şekilde. Neden kumaş telası kullandım? Kadife biraz bana ince geldi. İnce olduğu için kumaş telasının biraz tok durmasını istedim. Daha böyle kesenin tok ve daha güzel durmasını istedim. Hemen kenarındaki fazlalıkları kesiyorum. Şu şekilde. Hemen fazlalıklarımı atıyorum. Evet. Ütüyle yapıştırdım daha önceden. Çok basit yapıştırması. Ütünün buhar kısmıyla hemen yapıştırabilirsiniz. Sonra da dikim aşamasına geçeceğiz. Evet. Ne yaptım? Hemen kesemin bu fazlalıklarımı da alıyorum. Bu şekilde tamamlıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi kenarlarındaki bütün fazlalıklarımı kestim. Kesemin. Bakın bu şekilde oldu. Alt kısımda da telamda yapıştırdım. Eğer telanız yoksa farklı bir kumaş da kullanabilirsiniz. İnce astar da kullanabilirsiniz ama kenarlarını dikerek ince astar da kullanabilirsiniz. Yapıştırma telanız yoksa bu şekilde yöntem bulabilirsiniz kendinize. Şimdi kesemi ikiye katladım. Uzunlamasını ikiye katladım. Hemen ağız kısımlarından içe doğru yaklaşık 2 santim kıvıracağım ve iğneleyip dikiş makinesinden geçireceğim. Dikiş makinesinden geçirerek bu ağız kısımlarını iki kat kıvırsanız geçirseniz de olur. Tek kat da olur. Ben iki kat geçireceğim dikiş makinesinden. Şu şekilde hemen iğneleyeceğim kenarlarından. Elinizle düzgün bir şekilde fazlalığını içine kıvırıp bu şekilde kıvırıyorum. Aynı işlemi diğer uç kısımda da yapıyorum. Hemen kıvırıp 1 milim içine kıvırıp geri kalan kısmını da bu şekilde kıvıracağım. Bu işlemi sonuna kadar yapacağım. Evet. İlk önce bu şekilde. İlk önce şu ağız kısımlarını dikiyorum arkadaşlar. Makinede şuralarını. Hemen makineme geçiyorum. Evet, ne yaptım? Dikiş makinemde kadifemin kenar kısımlarını ilk önce dikiyorum. Evet, bitirdim. Neden kadifenin altına belki tela yapıştırdım diye aklınızda soru işareti kalabilir arkadaşlar. Çünkü kadife esnek bir kumaş olduğu için dikiş makinesinde biraz zorlanabiliriz ister istemez. Bu sefer dikişiniz kayar ve çok kötü bir dikiş olur. Şimdi kadifemin iki tarafını yaklaşık arasında birer santim olarak iki tane dikiş diktim. İki bu tarafından diktim. İki de bu tarafından diktim. Hemen ben şu uç kısımlarını süslemek istiyorum. Onları da göstereceğim. Şu şekilde tülden güpürüm vardı. İlk önce bunları da yerleştirip bu şekilde koyabilirim. Ya da diktikten sonra da koyabilirsiniz. Şu şekilde diktikten sonra ikisini de yerleştirebilirsiniz. Dikmeden önce de yaparsanız daha kolay olacaktır sizin için. Daha hemen pratik bir şekilde bitirmiş olacaksınız. Bunu da hemen yerleştiriyorum. Bu şekilde. İsterseniz büzgülü de yapabilirsiniz. Hemen elinizle şöyle dikiş makinesinde büzgü kıvamında geçirip bunu bu şekilde geçirip hemen dikiş makinesine dikeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi 2-3 kısmını da hemen kenarlarına tül güpürümleri düz bir dikiş yaptım. Kenarlarından yarım santim bıraktım. Çünkü onları da içe doğru kıvırıp dikeceğim en sonunda. Onu da size göstereceğim. Şimdi bunu kesemi ikiye katladım şu şekilde. Hemen iki ucu ağız kısmını birbirine getirdim. Elimde güpürüm var demiştim. Böyle püskülü bir güpürüm var. Hemen onu yerleştireceğim şu ön kısmına. İğne yardımıyla yerleştirip makineyle yine etrafından geçerek bu sefer püskülü kesemin süs kısmını tamamlamış olacağım. Tamamıyla dikmeden süs kısmını tamamlamış olacağım. Çünkü diktikten sonra bu küpürü yerleştirmek ve dikmek daha zor olacak. Dikmeden önce yerleştirirseniz daha kolay olacak. Hemen iğne yardımıyla şu şekilde güpürümü yerleştiriyorum. Püskülümü daha önceden yerleştirdim buraya. İsterseniz böyle hazır hemen elinize yapıp koyabilirsiniz. Evet. İkiye katlayıp yapmanız daha güzel olacak. Çünkü ortalama yapmanız lazım. Sağa sola kaymamak için. Tekrar kontrol ediyorum. Bakıyorum. Evet. Şu şekilde güpürümü yerleştirmiş oldum. Şimdi güpürümün etrafından düz bir dikiş geçeceğim. Güpürümü buraya sabitleyeceğim. Hemen makinemle geçiriyorum. Evet. Şimdi makinemin başına geçtim. Hemen güpürümü dikkatli bir şekilde çevire çevire dikiyorum. Çok dikkatli olmanızı istiyorum. Çünkü kadife esnek bir kumaş olduğu için dikiş esnasında dikkat etmezseniz çirkin dikiş yapabilirsiniz. Hemen yavaş yavaş iğnelerimizi de alarak evet, dikişimizi bitirdik. Hemen yan tarafa alıyorum makinemi.
Evet arkadaşlar, ne yaptım? Şimdi güzel bir şekilde fazlalıklarım, ipliklerimi toparlıyorum. Kadifemin güpürünü ortasına yerleştirdim. Hemen bunu ters çevireceğim. Bu sefer yanlarından güzel bir şekilde oturarak, oturtarak uç uç kısmına getirerek şu şekilde. Şu ikili diktiğim yerler hariç, bu üst kısımlar ve alt kısımları dikiş makinemde tekrar geçip kesemi tamamlıyorum. Tekrar onları size iğneleyeceğim. Nerelerden dikeceğimi. Şu iki uç kısmına getirtiyorum. Bu güpürlerden başlayarak şu şekilde. Sadece şu ikili diktiğim yerler, çünkü buralara kurdaleler yan taraftan büzeceği için açık bırakıyorum. Evet. Hemen iğneliyorum yan kısımlarını. Tekrar bu tarafa geçiyorum. Güpürümü de içine sokup tül püskülümü. Evet. Bakın bu şekilde. Bu tülleri de dikeceksiniz. Tülleri yani kenarlarından boş bırakmamın sebebi dikim olacağı için hemen bunları uç uç kısmına getiriyorum. Yoksa ağız kısmı açık durur, çirkin durur. O yüzden ben dikmek istedim. Evet. Şimdi makinemde yan kısımlarını dikiyorum ve kesemi bitiriyorum. Evet, şimdi makinemde başladım. Hemen şu güpürümden başlayıp ta ki çiftli dikiş yerine kadar geldim. Hemen oraya bir sabit dikiş yaptım. Tekrar makinemi açıyorum. Atlıyorum. Alt kısma geçiyorum. Tekrar biraz dikip sabit dikiş yapıp yan kısımlarını dikmiş oluyorum. Düzenliyorum. Evet. Evet. Bu şekilde kesemin dikiş işlemini bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Hemen yan tarafa alıyorum makinemi. Işığını da söndürüp kapatıyorum. Kenarındaki fazlalıkları kesiyorum. Evet. İpliklerini de temizleyelim.
İğnelerimizi de çıkartıp kesemizi bitirmiş olduk. Hemen ters çeviriyorum. Püskülümüzün azıcık bir uç kısmı dikilmiş. Onu hemen kesip kurtarabiliriz oradan. Evet, hemen elimle düzeltiyorum. Şunları da keselim. Bu şekilde kesemi bitirmiş oldum. Şimdi arkadaşlar bu yan taraflarında dikmediğim yerlere hemen onları, şu yan taraftaki boşluk olup dikmediğim yerlere ne yapacağım? Kurdalemle geçirip kesemin bu şekilde kesemi tamamlamış olacağım. Hemen onları <clears throat> çatal iğneniz yoksa böyle bir tane paravana tokayla, siyah tokayla geçirebilirsiniz. Fazlalıklarımızı temizliyoruz hemen. Hemen onları bu şekilde geçip, evet arkadaşlar, şimdi yandaki kurdalemizi yan tarafımızdan çıkardık. Bu şekilde hemen büzüyoruz. Açıyoruz. Evet, tesbih kesemiz hazır. Hemen uç kısımlarını bir çakmak yardımıyla yakıyorum. Çünkü kurdaleler fışkırmasın diye. İsterseniz bağlayabilirsiniz şu şekilde. Şöyle bağlayabilirsiniz. Boncuk takıp da bağlayabilirsiniz. Daha değişik bir görünüm olmasını isterseniz. Tamamıyla sizin hayal dünyanızdaki süslemeye bağlı. Ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Evet. Bu şekilde bağlayıp tesbihinizi içine koyup çeyizlik bir tesbih kesesi yapabilirsiniz. Ne yaptık şimdi? Kesemizin hemen yan tarafından kurdalemizi geçirdik. Bu şekilde bakın arkadaşlar, açıyoruz, kapatıyoruz. Kesemizi tamamladık. İç kısmından da bu şekilde kesemizi tamamladık ve kadife kesemizi bitirmiş olduk. Hemen kurdalemizin yan taraflarını, hemen uç kısımlarını ben çakmak yardımıyla yaktım. Boncuk da geçirebilirsiniz birer tane. Hemen onları da bu şekilde Boncuklarınız düşmemesi için birer düğüm atarsanız şu şıklığı vermiş olursunuz. Hemen uç kısımlarında kurdale yapıp kadife kesemiz tamamlandı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir kadife kese çalışması yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Beni Instagram adresimden de Tarzım Çeyiz olarak takip edebilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Yorumları da atarsanız sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.